Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben kule almak, Trundle oynamak. Siz Jhin videosuna 5000 like, ben Trundle oynamak. Şu çalıyı hemen alalım. Karşımızda Caitlyn var. Malphite Banda da bizim ürünlerle girmiş. Bakalım ne olacak? Bu çalıya gelecek mi? Gelirse çok kötü şeyler yaparak başlayacağız ona. Bekleyelim bakalım ne olacak. Kanalda daha fazla böyle ADC olmayan ama 3 kelime bilen, ateş yakabilen karakter oynamamı istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Tam öyle bu arada ya. O zaman Trundle daha fazla unga bunga karakter için 4000 like bekliyormuş. 4000 like alırsanız beyni kapatıp Olaf veya Warwick oynayalım. Bence çok mantıklı. Şimdi buna karşı 3 level'a kadar bekleyeceğim. 3 olduğum zaman çok güzel bir sütun kullanımı yaparsam şansım olur. Diğer türlü Mokoko. Çalıları... Aa, adam AFK'ymış ya. Oğlum AFK kaldığı için ölmedi şu an. Dünyanın en şanslı oyuncusu falan olabilir. Hiç problem değil bu arada. Yiyeceğim. Oğlum ne iğrenç bir şey lan. <laughs> Nasıl keseceğiz bunu oğlum? Bak bak bak, level 2 oldu. Tamam, ne açtım bakalım. Pushlarsan W demiştim. Gelip buraya W atacak mısın? Görünmez kapan atacak mısın? Gel bakalım gel.
İlk kan döküldü.
At. <laughs> Ulan var ya sen beni kopartıyorsun ha. Gel. Gel Unga. Unga. Munga. Unga. Munga. Unga.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Enis gelmese de kesiyorduk zaten. Gördünüz arkadaşlar. Hatta sorry diyor kill aldığı için problem değil. Şimdi burayı bir pushlayalım tekrardan. Normalde koridoru pushlayanlar base atar. Ben de atacaktım. Vazgeçtim. İyice burayı da pushlamak istiyorum. Çünkü yani çok istediğimiz zaman farm alamıyoruz koridorda. Matchup'ımız biraz kötü. Nereden izliyorlar, görüyorlarsa bunlara. Gidiyorlar top lane'de Caitlyn çekiyorlar. Oyun oynayamıyoruz ondan sonra. Böyle bir ısırık <laughs> Caitlyn'den. Oğlum adam ölmüş, dur çalıya gireyim ben de bunu keserim. Her şeyimizin gelmesini bekliyorum ama çalının ucunda bekliyorum. Benim flash'ım vardı. Onun da muhtemelen flash'ı var. Ama E'si bozuyor onu. W'm 40 mana 20 mana. Tamam hallederiz ya bunu. Hallederiz gibi geliyor. Öldü.
<laughs> Güzel. Unga bunga congo. <laughs> Yeni kelimeler açtım arkadaşlar artık. 4 kelime bilen Trundle oldum. Ateş yakabiliyor. Minecraft'ı bitirdi. Kanzi ile tanış. Burayı bir pushlasaydım iyiydi ama böyle de bırakabilirim ama pushlamayı tercih ederim ya. Biraz para harcayalım ya arkadaşlar. Şöyle W atayım ben. Şu an yorum atacak. Abi ben aldım Caitlyn, karşıma Trundle geldi. Niye böyle oldu bu iş? Güzel kardeşim benim. İzler zaten videoyu muhtemelen. Anahtarı bizde olduğu için <laughs> işin zayıf noktasında dalma işini biliyoruz. İlk vahşidir, ondan sonra mahvolmuş alınıyormuş arkadaşlar. Biz de öyle yapacağız. Mahvolmuş için bir tane hançer de alalım. Ve şimdi lane'e giderken şuradan gideceğim. Bu kuleyi rahat rahat kuşattığını sanırken ölecek. Bakın ormanın içinden gidiyorum. Buraya görüş atsın atmasın. Flash yok. Dümdüz kafa kafaya lan. Oğlum sen nereden geldin buralara? Aldım skoru. Öldü bu da. Öldü öldü öldü, bu da öldü. <laughs>
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını.
Bizim ormana giren adamı da cezalandırdık. Şimdi ben kule vurmak. Oo dostum sen hala gitmedin mi? Var ya bir ihtimal gördüm yani, hani olabilir gibi geldi. Ghost'umu da harcamak istemedim arkadaşlar. Ghost'u Caitlyn'in kafasına atmak gibi garip bir hayalim var. Onu gerçekleştireceğiz az sonra inşallah. Bu şimdi push alsın, kuleye vursun. Ben aynı yerden çıkıp bunu bir kere daha keseceğim. Hemen şöyle gidiyorum unga bunga diyerek. Arkadaşlar sizlerden bir kişiye de Kai'Sa kostümünün en pahalı halini vereceğiz. Şu kısımdan tıklayıp katılabiliyorsunuz. Etkinlik bitimine 5 gün kala bitecek, haberiniz olsun. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Attı görüşü inanın görmeyecek. Ghost'u basıp çıkacağım buradan, görmeyecek. Problem değil. Kuleye vurması lazım ama. Kuleyi kuşatmaya gitmesi lazım. Ona gidene kadar beklemeliyim. Gitti. Tamam, öldü şimdi arkadaşlar bu. Şuraya geliyorum. Açtım Ghost'u. Tamam, geçmiş olsun. Şuradan gelirim. Öldü öldü.
Congo. Nasıl kelime? Tam böyle şey değil mi? Sinir bozucu. Karakter bu kadar biliyor. Yani yapacak bir şey yok. Belki küfrediyor şu an Congo yani. Ne bekliyorsun ki bundan? İstanbul Türkçesi mi bekliyorsun? Vallahi keyifliymiş ya. LoL'de böyle çarların tadına ana kanalda bakmak da keyifli oluyor. Sarıda da atarım bunları ama haberiniz olsun. Sarıya mutlaka uğrayın. Hatta ana kanalda da söyleyelim. Bunu duyurmamıştık burada. Arkadaşlar Sarı 100.000 abone olduğunda anket açacağım. Plakette ne yazacağını siz seçeceksiniz. Adriella falan yazdırmayın 2-3 Lux oynadık diye lütfen. Evet, muhtemelen müsaade istemiştir. Ben çocuğun blues'unu kesmeyeceğim. Şimdi flash'ım geliyor, onun da geliyor. Problem değil, o yine ölecek. Hani ikimizin de flash'ı gelmesine rağmen ölen belli burada. Caitlyn. Burada biraz şansa bir şeyler yaşandı şimdi. Yanlış olmasın. Çalıya girdim. Canım az. Bakalım Caitlyn ne olacak? Elis de iyi geldi ama bait'ti zaten az canlı oraya girmemiz. O yüzden problem değil. Trundle. Soru işareti atalım hemen. Evelynn bir kere geldi. Elis iki kere geldi arkadaşlar şu an. Kardeş her akşam Adro videosu izlerim. Zayıf noktalarını biliyorum. Zayıf noktası iki kere geldi adam. İki. Bahane arıyor şu an yani. 0-5 oluşa bir bahane lazım arkadaşlar. Yani eve bir kere geldi. Bizim çocuk 2. Yeter, geri düştüm. Gelmesin olur mu öyle şey? Hemen söyleyelim. Niye geliyormuş hayvan herif? Şimdi Ghost'umuz da dönüyor. Flash'ımız da var. Şöyle bir W atalım. W'nun cooldown'u kısa. Biraz daha hızlı gidelim. Bu da buraya ward yerleştirmedi arkadaşlar. Yani bir kere daha ölecek Caitlyn kardeşimiz. Şimdi ward'a mı gidiyor diye bir bekliyorum. Ward'a gitmemiş. O yüzden kendisiyle sözleşmemizi uzatmıyoruz. Şu an haberi yok öldüğünden mesela. Jongo. Zongo. Yeni kelime <laughs> çıktı artık. Yeni bir kelime daha açıldı arkadaşlar. Hayırlı olsun 0-6. Kulesini yiyelim. Şöyle önce minyonlarını yiyelim. Çıkmış gibi yapacağız. Tabii ki de çıkmayacağız. Şuraya bir görüş atacağız ve burada bekleyeceğiz. Ya ben işin kışkırtma boyutundayım artık. Fantezik boyutundayım yani, anladın mı? Benim burada olduğum şuradan bir de alttan yürürse çok kötü şeyler. Üstten yürürse yine... Oo.
Tamam. Böyle bir emote atalım. Bir emote daha atalım. Sadece bu var. O yüzden bir tane daha atalım. Yani E'siyle kaçıyor. Bir de düşünün kaçamayan bir şey olsaydı. Malphite de banladı bu arada. Yoksa ben Malphite alacaktım. Hadi ben gidiyorum. Yerseniz. Yediniz mi yoksa? Ya ama onun suçu yok ya. Gerçekten onun bir suçu yok ya. Güçlü oğlum o. Anahtarı bir de alıyor şimdi. <laughs> Gerçi Unga. Sen ne yapıyorsun lan burada? Buraya kafa mafa atarsa yine vururuz ha onu. Ama dur, vuramayabiliriz. Ya kaçıyor gibi yapalım. Burada görüşleri yoktur zaten. Arkadaşlar ayakkabı da almamız gerekiyor. Atiklik ayakkabılarını tercih edeceğim. Çünkü karşıda gerçekten yavaşlatma etkileri var. Ben de onları yemek istemiyorum. Bu kadar basit. Caitlyn'in E'sini yemeyeceğim. Rylai az çalışsın. Smolder W'su var. Yani niye yiyeyim ki? Yemeyeceğim ki ne? Kardeşimiz geliyor mu hala kuşatmaya? Vallahi geliyor, helal olsun. Öldü kendileri. Yongo. Bir tier 2 açmak istiyorum şahsen. Tier 2 açmak istiyorum. 0-8 oldu abi. Kibir kasmış bir de. Oğlum bari geri düşünce <laughs> kasma şunu. Nasıl toplayacaksın sen o yükleri? Kibir öndeyken alınır. Evelynn kurtçu kalmış. O gelene kadar ben bu kuleyi alırım. Benim işim bu. Kuleyi ısırıyor oğlum. Karakter kuleyi ısırıyor oğlum. Ne yapacağım? Bunun üstü var mı? Kule ısırmak ne oğlum? Nasıl bir fantezinin ürünü bu karakter? Tapı bir daha açalım. Bu arada 15 dakikada 9 kere ölmüş. Adam gitti arkadaşlar. Şu adama <laughs> bak ne yapmış?
Kuleyi açardım istesem he. Niye açmadım acaba? Harbi diyorum, kuleyi açardık arkadaşlar. Bu biraz sıkıntılı bir karakter. Durumu da fena değil. Base'e gidip para harcayıp mid'e gidip mid kulesini alalım. Çünkü niye almayalım? Vlad sen topa geç. Yazalım. Zongo. <laughs> Ya bu nasıl karakter oğlum? <laughs> Hongo. Bana bundan bir tane verir misiniz? Çok methetti arkadaşlarım almış. Çok memnun kalmışlar. Ben de bir tane omurga kıran talep edeceğim. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar efendim.
Sağ ol.
Vlad yok bizim. Niye yok? Bu adam hep ölü he. İki kere ölmüştü ama ne zaman baksam yok yani piyasada. Şimdi arkadaşlar rakip takımın mid kulesine çaydanlık şakası yapacağım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Burada kule var. Den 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 den. Ahri'yi görmüyoruz. Yok ki Ahri. Hangi Ahri? Adamın kulesini ısıran sana neler yapmaz mı Ahri? Caitlyn bota inmiş. Bizden izin. Aha. Var ya ultim multim olsa. Oo, siz niye terse gittiniz oğlum? Benim işime gelir ki bu. Bunlar beni zorlar şu anda. Caitlyn gelmiş yine. Evet arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Caitlyn'e kışkırtma yapacağım. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Bakalım Caitlyn kışkıracak mı? W atıyoruz. Bunu da atıyoruz. Caitlyn'i mideye de atıyoruz. Caitlyn öldü arkadaşlar.
Yapma ya. Ne?
Gerçekten ban yiyebilir bu arada. Gerçekten ban yiyebilir. Bu kadar öldüğü için. Yani Trundle oynuyorum ama Top Caitlyn'i banlatıyorum tarzı bir şey oldu bu. Problem değil. Ne güzelmiş karakterin elinde bir tane sopa <laughs> alıyor gördüğü her şeyi. Kuleyi ısır. Tahribi vur oğlum. Isır kuleyi bir lokma daha. Şu kulenin de tadı başka şimdi. Yiyenler bilir. Evet, burada bir tier 2 var. Benim en sevdiğim kule kendisi. Oh. Tamam oğlum, bu kadar ulti multi basmanıza gerek yok. Bana çık deyin, ben çıkardım zaten. Oo, görüyorlarmış bir de buraya. Oğlum siz sapık mısınız? Burayı görmüyormuşsunuz. Ne kolpadan bir şeyler atıyorsunuz. Gel, biriniz gelecek buraya. Kusura bakmayın. Biri buraya gelecek. Gelmiyor mu?
Çok mantıklı bir karakter. Bu karakteri yapan adam da tuvalette tasarladı bunu muhtemelen. Canı sıkıldı. Dedi ben bunu böyle bir çar yapayım. 3 kelime bilsin, ateş yakabilsin. Heh. İnsanları gözlemleyerek para karşılığında muz alabilsin. Ortaya bu karakter çıkmış arkadaşlar. Hikaye kesin bilgidir, gerçek doğrudur.
Lan!
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Ama ben bunu tek yiyecektim. Benim hayallerim vardı ya. Ben bunu tek yiyecektim ya. Neyse ama böyle para gelmedi ki ya. Ben gidiyorum arkadaşlarım. Böyle olmadı. Tabii kule kalmadı. Omurga kıran almaya da gerek kalmadı haliyle arkadaşlar. Yani bunu ve bunu başka bir şekilde değerlendirebilir miyim diye düşündüğümde bir siterek ben sat bunları kanka, kule mi kaldı? Kule kalmadı ki. Hepsini yedi. <laughs> Gerçekten yani. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu da aldım. Elimizde kule kalmadı. Caitlyn 1-12 şu anda. Aha. Ana. Ana eş ölüyor. Kardeşim benim iyi oyunlar. Seni de severim. Smolder. Aha. Bir kere gördüm ben ama. Neredesin lan? Şuraya geçip beni yatırdın mı sen? Lan! Arkadaşlar ben Caitlyn'i arıyorum. Ona da bir çaydanlık şakası yapmak istiyorum ama bayağıdır onu göremedim. 12 kere kestikten sonra işler pek beklediğimiz gibi gitmedi maalesef. Şunları alın oğlum, arkanızdan ağlar. Ejder çıkmış. Gideyim de alayım bari. Ben aynı zamanda boş vakitlerimde arkadaşlar part-time jungle'lık yapıyorum. At ultini at. Heh, tamam. Hadi görüşürüz. Burada ne oluyor? <laughs> Oğlum lan çok eğlenceli bu. Siz alın, ben bunları yiyeceğim. Gelin gelin. Ejder alıyoruz he. Gelin oğlum. Isır! Aa!
Ama ultisi yok diye girdim. Bitsin artık ruh gömleği. Şimdi bir AP daha bunu mu alsak lan? Bir şey diyeyim mi? Ya bunu alacağım ya şu zımbırtıdan alacağım. 80 büyü direnci, %100 tabancanın yenilenmesi, büyü kalkanı. Fena değil lan bu. Bunu alabiliriz. Şunu bir alalım, biraz düşüneceğiz. Bu minyon falan da aldırmıyor arkadaşlar. Biraz dediğim gibi. Azman bir karakter o. Twitch'i şimdi yem yaptık. Oltanın ucuna taktık Twitch'e. Oğlum nereye gidiyorsun? Farmları al lan sen, sana gelsinler. Benim planım bu. Neyse ona gelmiyorlar. Güzel. Ben gideyim de inhibitör yiyeyim biraz. Onu hiç yememiştim. Tadına bakmak lazım. İki tane iyi vereyim hemen mid top. Bakalım nasıl yiyeceğiz arkadaşlar. Hemen tadım yapalım. Evet. Güzel yiyormuşuz. Maçı bitirmeyeceğim. Şunu da alalım. Evet. Hı hı. Ben tam olarak çok mantıklı buldum bu karakteri. Hadi görüşürüz. Yapma oğlum öyle şeyler. Yapma bak. Bunu da yiyeyim mi arkadaşlar? Bundan da bir ısırık aldık. Ne tatlıymış senin inhibitörünü yerim kısmını gerçekleştirebiliyor yani. Ya delirme oğlum. Girelim mi? Ben girerim. Girerim yani. Evet. Şimdi rakibin arkadaşlar. Oo. Aynen. Ya gerek yok oğlum. Kuleden mi korkacağız lan? Kuleden mi korkacağız bir de kanka? Rakip base'den mi korkacağız kanka? Base'ini yerim senin. Evet. Trundle. GG. VP.